Ee, şimdiki ödülümüz en iyi deneysel ödülü. Ee, en iyi deneysel ödül vermek üzere e, Sayın Bülent Emin e, Bülent Emin Yarar'ı sahneye davet ediyorum değerli oyuncularımızdan.
Deneysel Film Ödülü Bir Parça Kağıt ve Toprak Arasında.
Ödülünüzü kutluyoruz.
Ya, evet, ben Ömer.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Çevirecek misin?
Çek.
Daha sar kalk kalka.
I, I am a,
Ya aslında şimdi bir konuşma yapacaktım ama konuşmayı yapsam herhalde filmin kendisinden uzun olurdu. Bir dakikalık filmimiz biliyorsunuz.
<laughs> if uh, our film, as you know, is just one minute. If I had to make a speech, it would be longer than my movie, like my film.
O yüzden sadece teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
That's why I just want to thank you.